Merhaba arkadaşlar. Bu kiralar konusunda biz de bir emlakçı olarak görüşlerimizi belirtmek istiyoruz. Umarım faydalı olur bazı kişilere. Biz sahada gördüklerimizi size anlatmak istiyoruz arkadaşlar. Masa başından değil, öyle de ezbere. Bu yüzde yirmi beşlik mevzu hakikaten çok faydalı olmadı. İyi niyetle yapılmış bir kanundu. Yalnız bu enflasyonist ortamda mülk sahipleri buna çok rıza göstermediler arkadaşlar. Yani e, enflasyon yüzde yetmiş, yüzde seksen, işte efendim, e, bu da resmisi, gayri resmi hiç söylemiyoruz zaten, o farklı farklı fiyatlar, e, farklı farklı rakamlar telaffuz ediliyor. Dolayısıyla e, mülk sahipleri buna rıza göstermedi, haksızlık oluyor dedi. E, kiracılar da devletimiz bunu bize dedi öngördü. Biz dedi bunu uygularız. E, ilk beş sene içerisinde dedi biz bunu uygularız. Efendim, e, dolayısıyla e, bir sürtüşme, bir kavga gürültü. Ha, e, bizim e, kendi verdiğimiz e, yerler, kiralık yerler, mülk sahipleriyle kiracılar arasında e, hakikaten e, tamamında aşağı yukarı e, sorun çıktı. Biz birleştirdik onları. Kiracıyı biraz yukarı çıkardık. Mülk sahibini de biraz aşağı indirdik. Dedik ki kardeşim bak, mülk senin olsa e, sen e, rıza gösterir misin buna? Tatlı dille efendime söyleyeyim. Mülk sahibine dedik ki bak yani e, kanun, devlet bu, bunu söylüyor. Siz e, hukuk yolundan bunu aramaya kalksanız da başarılı olamayacaksınız. Sonuçta sizin de masrafınız boşa gidecek, mahkeme masraflarınız. Bir de ara dedim e, kırgınlık olacak, e, kavga, gürültü, patırtı olacak icabında. Buna biz fırsat vermedik emlakçılar olarak. E, ama böyle kendi aralarında e, işte e, kiraya veren tutan aralarında hakikaten e, ben e, birkaç olaya şahit oldum. Birkaç sefer polis geldi, kavga gürültü binada. Adam işte e, kirasını yatırıyor, hatta bir miktar arttırdığı halde gene mal sahibini memnun edemedi. E, kavga gürültü e, birbirlerine girdiler. Efendim çok büyük olaylar oldu. E, yani istenmeyen, biz bunları hakikaten e, ne görmek istiyoruz ne duymak istiyoruz. Yani insanlar, medeni insanlara yakışacak bir şey değil. Dolayısıyla e, bu konular e, olmasaydı ama işte oldu geçti. Şimdi e, yirmi dört iki bin yirmi dört Temmuz'unda bu e, biteceği söyleniyor. Efendim Maliye Bakanı tarafından biteceği söyleniyor. O zaman biterse tefe tüfeğe göre veyahut da işte onun altındaki anlaşılan rakamlara göre e, yapılacak muhtemel. Gene bile yüksek arkadaşlar. Şimdi adam alıyor asgari ücret e, işte on sekiz yirmi bin lira bir maaş alıyor. E, on üç on beş bin lira kira verecek. E, çoluğun çocuğun geçimi var. Emeklisi var bunun, dulu var, yetimi var efendim.
Çok ağır, gerçekten çok ağır. E, esnaflarda da böyle çok e, hakikaten geç, iş olmadığı için onlar da kiralarını e, ödemekte çok zorlanıyorlar. Hem dükkan kirası hem evi olmayanlar işte ev kirası. Yani çok ağır bir durum var. E, Allah sonunu hayretsin. Efendim, e, dolayısıyla şimdi bundan sonra e, ne olacak e, derseniz, bundan sonra olacak arkadaşlar e, tefe tüfeğe göre devam edilecek muhtemel. E, onun dışında gene e, patırtılar, kütürtüler olma ihtimali yüksek. Efendim, e, acil belediyelerin ve devletimizin bu olaya eğilmesi gerekiyor. E, nasıl? İşte hatta bir ara basında falan söylenmişti. Bu kullanılmayan işte çok katlı plazalar, işte efendim iş anları falan filan, buraları e, acilen e, e, konuta dönüştürmesi gerekiyor. O kiraya vermeyen kişiler efendim söyleyeyim onlar e, tutuyor adam işte kiraya vermiyor, kiracıyla uğraşmayayım diyor. Onlar e, zorunu tutup efendim söyleyeyim e, boş tutmayacak e, dairesini, mecburen kiraya vermek durumunda kalacak. Onlar kiraya vermesi gerekiyor. Onun dışında da ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Yani e, bu konteyner, yani şehirlerin belli yerlerine insanları taşımaları gerekiyor. Konteyner şehirler kurulması lazım. Konteyner mahalleler kurulması lazım. Ancak bunun önüne böyle geçilir. En azından geçici süreliğine üç sene beş sene neyse. Hatta daha çeperlere e, güzel öyle şimdi çok modern çadırlar da var. Yani utanmak yani e, bir şey değil yani. Yani niye utanacaksın? Utanacak bir şey yok yani. Sonuçta geçici olaraktan bunlar da e, uygulanabilir. Efendim e, hem şehirlerde rahat, bir rahatlama olur. Hem de insanlar biraz toparlanır. Ondan sonra tekrardan ne yapar? E, bir yer tutar efendime söyleyeyim. E, yani gerçekten çok zor bir durum şu anda. E, aşılması e, güç bir durum. Onun dışında devlet e, konut yapacak. Yani kiraya verecek. Konut, <clears throat> belediyelerle beraber olup konut yapacaklar, kiraya verecekler. Büyük yapmasına gerek yok. İşte e, elli beş, altmış, altmış beş metre kadar yerler yapsalar insanlar oralarda işte piyasada atıyorum on beş bin liralık yeri yedi bin beş yüz liraya verecek. yedi bin liraya verecek. Efendim hem e, dengelemiş olur. E, bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ben. Yani e, bu konut olayı, kiralama olayı bir yatırım olmaması lazım. Yatırım üretimle olur. Yani e, işte e, imalathaneler, işte fabrikalar, ne bileyim işte üretimhaneler yapılır. Herkes mesela Çin'deki model uygulanabilir. İşte e, onlara teşvik yapılaraktan böyle işte adam konuta bir yere yatırayım diyor. Yan gel yat efendime söyleyeyim al e, kirayı geçin işte yüksek kirayı. İyi de o kiracı nasıl onu çıkaracak, nasıl ödeyecek kardeşim? Adam zaten e, Dar gelirli, kendisi geçinemiyor. Aldığı belli zaten. Kiranın oranında artmıyor ki onun e, maaşı, geliri artmıyor ki. Enflasyon e, yüksek, efendim söyleyeyim, tüketim enflasyonu gerçekten marketler, işte giyim olsun, diğerleri olsun, e, hepsi çok yüksek. Dolayısıyla bu vatandaşlara e, bu şekilde destek olursa, yardım olursa o e, huzur bozulmaz. İnsanlar e, yani o yüzündeki o e, gülücükler, efendim söyleyeyim, insanlar birbirine işte hürmet etmeleri, efendim birbirine saygı duymaları şu anda e, kısmen ortadan kalkmış durumda. İnsanlar çok sinirli, çok gergin, hemen birbirine efendim söyleyeyim e, çatma, işte kavga gürültü etme eğilimindeler. E, kötü alışkanlıklara, e, sonra işte e, kötü e, uygulamalara, ne bileyim işte hırsızlık gibi, kapkaç gibi, efendim işte fuhuş gibi, efendim e, dolandırıcılık gibi bunlar çok arttı. E, işte enflasyonun getirdiği acı sonuçlar arkadaşlar bunlar. E, e, mal sahipleriyle kiracılar arasında o kavgalar, gürültüler basından duyduk. E, nahoş olaylar oldu. İşte kiracı mal sahibini öldürdü, mal sahibi kiracıyı öldürdü. Veyahut adam evinden çıkarken tahliye etmiş, efendime söyleyeyim, evini komple kırmış, dökmüş. Eşyalar varsa eşyasını adamın, mülk sahibinin eşyalarını götürmüş. Adama üç yüz beş yüz bin lira, bir milyon lira masraf bırakmış. Dört duvarı bırakmış, gitmiş. Yani böyle durumlar da var arkadaşlar. Onun için Allah sonunu hayretsin. Hiç iyi bir durum değil. Biz de çok muzdaribiz bu konuda. Biz de çünkü aynı geminin içerisindeyiz. Biz de olayların tam göbeğindeyiz arkadaşlar. Bunlar bize direkt yansıyor yani, anlatabiliyor muyum? Direkt görüyoruz yani. Ee, insanlar ev bulamıyor, evlenecek kişiler. İşte efendime söyleyeyim, e, Anadolu'ya, memleketine gidecek, oraya gidecek ama e, göçü götürecek parası yok adamın. Şimdi bir memlekete gideyim dese yüz yüz elli bin lira. Sonra orada bir düzen kurmak da öyle kolay değil yani. Oraya gidecek, ne iş yapacak? Yani hayvancılık, hayvancılık yapmak öyle basit değil ki. Hayvancılık yapanlar buraya geliyor zaten. Dolayısıyla e, hakikaten de çok çetrefil bir durum. E, kangren e, inşallah olmaz. E, öyle tahmin ediyorum. Olmadan çözülür bu olaylar ve insanlar biraz nefes alır, rahat eder. Biz de mesleğimizi e, böyle e, güzel bir şekilde yaparız diye e, dua ediyoruz, ümit ediyoruz arkadaşlar. İnşallah herkesin, efendime söyleyeyim, e, Allah gönlüne göre versin. E, en mutlu olsun istiyoruz. İnsanımız bize mutlu olsun istiyoruz. Yani Avrupalı gibi işte e, yani en azından o dediğim gibi yüzündeki o gülücükleri arıyoruz yani insanlar. Bizde de aynı, bizde de aynı stres var. Bizde de yani e, onlar geri gelsin istiyoruz. O muhabbet geri gelsin istiyoruz arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Devletimize, milletimize zarar vermesin. Rabbim efendime söyleyeyim e, Korusun Rabbim cümlemizi. Hayırlısı olsun inşallah. Hoşça kalın, selametle kalın arkadaşlar.